FOREX İstikrar Grubu Dolandırıcılığı, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. FOREX İstikrar ismiyle faaliyet gösteren ve otuz bir bin altı yüz elliden fazla üyeye sahip olan bu Telegram grubu, kendisini yapay zeka destekli Forex analiz platformu olarak tanıtmaktadır. Ancak gelen çok sayıda şikayet ve analiz edilen içerikler bu yapının lisanssız Forex firmalarına yönlendirme yapan, yatırımcıları fonlama baskısıyla zorlayan ve sistematik aldatmalarla mağduriyet yaratan organize bir yapıyı temsil ettiğini göstermektedir. Grup, yapay zeka gibi dikkat çekici bir kavramı kullanarak yatırımcılara yüksek kazanç vaat eder. Ancak bu vaatler, yatırımcıları üç bin dolar ve üzeri fonlama yapmaya zorlamak amacıyla bilinçli şekilde kurgulanmıştır. Üyeler, S P K lisansı bulunmayan yasa dışı aracı kurumlara yönlendirilir. Bu durum hem yetkisiz yatırım danışmanlığı hem de yasa dışı yönlendirme suçlarını doğurmaktadır. Grubun açıklama kısmında yer alan yatırım bilgi ve yorumları yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ifadesi, hukuki sorumluluktan kaçmak için kullanılan klasik bir perdedir. Ancak bu ifade sunulan içeriklerin yasa dışı yatırım tavsiyesi kapsamına girmesini ve dolandırıcılık niteliğini ortadan kaldırmaz. Daha da dikkat çekici olan ise, sahte para transferi dekontları ve kazanç ekranlarıyla yapılan manipülasyonlardır. Bu yöntemle yeni yatırımcıların ikna edilmesi ve mevcut yatırımcıların daha fazla fonlama yapması hedeflenir. Grup aynı zamanda benzer yapılarla çapraz reklam anlaşmaları yaparak daha fazla kişiye ulaşmayı hedefler ve bu şekilde kayıt dışı ve kontrolsüz bir ticaret ağı oluşturur. Bu tür grupların yatırımcıları hem mali hem de psikolojik olarak ağır bir mağduriyete sürüklediği bilinmektedir. Bu tür durumlarda, yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak, bu süreçte atılacak en doğru adımdır.